Hepinize hayırlı Ramazanlar kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sonrasında içinizi serinletecek mis kokulu Ramazan şerbeti tarifini hazırlıyorum. Tarifimin tüm detaylarını kaçırmamak için videomu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler. İlk olarak büyük boy tencereye üç yüz elli gram vişne ve üç adet mor erik ekliyorum. Eğer evinizde varsa kuru erik de kullanabilirsiniz. Ardından bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Tenceremin altını açarak kısık ateşe getiriyorum ve meyveler suyunu salıncaya kadar bu şekilde kavurmaya başlıyorum. Şerbetimizin asıl rengi bu aşamada oluşacak. O yüzden bu aşamaya lütfen özen gösterelim. Ramazan şerbeti birçok farklı meyve ile hazırlanabilen bir tarif. Bu sefer de sizler için vişne ile hazırlamak istedim. Umarım sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Gördüğünüz gibi kısa sürede meyveler suyunu saldı. Şimdi içerisine üç litre oda sıcaklığındaki suyu ekliyorum. Şerbetimi şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı kuru üzüm ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü de yüz yirmi beş mililitredir. Ardından şerbetime aromasını vermek için bir adet çubuk tarçın, on adet karanfil, bir kök zencefil ve dört adet hibiskus ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum.
Tenceremin kapağını kapatıp ocağı yüksek ateşe getirdikten sonra bu şekilde şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynamaya başladı. Hemen ocağımı kısık ateşe getiriyorum ve bu aşamadan sonra tenceremin kapağını kapatmıyorum. Kısık ateşte şerbetimi yarım saat boyunca pişmeye bırakıyorum. Ev yapımı Ramazan şerbeti bu kadar kolay. Dışarıdan aldığınız, içinde ne olduğunu bilmediğiniz içeceklere yüksek maliyetler ödemek yerine bu şekilde evlerinizde temiz olarak içeceklerinizi hazırlayabilirsiniz. Şerbetimin rengini de sizlere şöyle yakından göstereyim. Şahane görünüyor. Kıvamı da tam yerinde. Dilerseniz fazla fazla hazırlayıp kavanozlarda vakumlayarak uzun sürede saklayabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat pişen Ramazan şerbetim artık hazır. Hemen derin kaplara süzerek soğumaya bırakacağım. Ardından sizler için sunumu hazırlayacağım. Eğer vakumlama yapmak istiyorsanız konserve gibi sıcak sıcak kavanozlara doldurup ağzını kapatmalısınız. O şekilde bir sene bile dursa asla tazeliğini kaybetmeyecektir. Ramazan şerbeti sadece Ramazan'da değil, yazın sıcaklarda da içinizi ferahlatacak. Bu tarifim tam ölçü ve garantilidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Şerbetim soğuduktan sonra hemen sizler için sunuma hazırlıyorum. Rengi, kokusu, kıvamı muhteşem, tam bir Osmanlı içeceği oldu. Sizler de bu güzel tarifimi denediğiniz vakitte olumlu ya da olumsuz sonuçlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Kıymetli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.